Abdullah Avcı'nın ikinci dönemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl ilerliyor?
Ben Abdullah Avcı'yı beğenen, seven, takdir eden bir Trabzonspor taraftarıydım. Yalnız bizi 38 yıl sonra şampiyon yaptı. Yalnız şu an itibariyle Türkiye'de en kötü futbolu oynayan takım Trabzonspor. Kadromuz çok mu kötü? Ya, kötü ama çok çok kötü değil. Bizim altımızdaki bir sürü takımdan daha çok kötü oynuyoruz. Ben Abdullah Avcı'yı gene de seviyorum ama şu son dönemde bayağı bocaladı diye öyle diyeyim yani. Koltuğu sallanıyor yani. Yönetim Ertuğrul Başkanımız iyi kalabilir ama Abdullah Avcı bence bırakıp gitmeli yani.
Şu an yeterli bulmuyorum. Yani o hoca geldiği zaman, ilk hoca geldiği zaman başarısız oldu. O geldi, transferler yaptı. O transferler gitti Afrika Kupası'na falan. O da aynı eski seviyeye döndü Trabzonspor için. Yani demek ki futbolcu olunca iş oluyor, olmayınca yapacağı bir şey yok.
Yani şöyle söyleyeyim, Abdullah Avcı tabii ki geldiği zaman bir şampiyonluk yaşattı bana. Şu anda takımın sıkıntıları var elbette tabii. Trabzonspor kötü gidiyor ama sonuçta Trabzonspor bizim Trabzonspor'umuz. Yani şu an Abdullah Avcı'yı kötülesek doğru olmaz. İyi zamanda varken de şimdi olmadı mı olmaz. Bana göre takım içinde sıkıntıları düzeltse daha iyi olacağız. Bu demek şimdi teknik direktörü değiştirelim, yerine başkası geç. Bu çözüm değil. Çözüm bizim yönetimde olan arkadaşları çözmemiz lazım. Bu Abdullah Avcılık bir söylendi ki. Peki şampiyon olduğu zaman Abdullah Avcı'ydı. Şimdi ne oldu? Değişen ne? Bana göre sabretmemiz lazım. Tabii ki Trabzon taraftarı olarak bazıları sabredemiyor. Yapacak bir şey yok. Abdullah Avcı bizim. Gene ondan devam edeceğiz. Ama dediğim gibi baştaki kafaların değişmesi lazım. Değişmediği zaman her kötü sonuçlarda biz teknik direktörü değiştirelim. O zaman bir anlamı kalmaz. Yanındayız. İnşallah iyi olacağız.
İlk başlarda güzel başladı. Orasını şey yapamam, karıştıramam ama son 3 maçta Kasımpaşa'ya da mesela deplasman olarak geldi. Kasımpaşa'nın ne yaptığı da belli olmuyor. Ama ilk yarı güzel bir golle öne geçtik. Sonrasında yediğimiz 3 gol bizi üzdü. İstifa da diyemem. Şampiyonluğunda da üstümüze bayağı bir etkisi var. Toparlar inşallah.
Eleştirebilmemiz için yeni sezonu bekleyeceğiz. Yeni kadro kuracak. O zaman başarılı olmasa o zaman eleştireceğiz.
Meydanda.
3 kupayı almış bir antrenör. Bu kadroyla kimi götürürsen götür hiçbir şey değişmez. Yani Beşiktaş'ı düşün. Dünya çapında antrenör geldi. O da hep maçları kaybetti. 3'te 0.
Abi dedim.
Yani şu anda antrenör değiştirmek çözüm değil yani.
Yönetim.
Yönetim nasıl değiştireceğim? Bu başkan kadar para veren var mı şu anda? Kimi götüreceğim?
Ya bırak parayı, komple değişmesin.
Siz hep öğrenmişsiniz. Onu kov, bunu kov. Onu kov, başkanı kov, antrenörü kov.
Bu yönetim komple değişmesi lazım.
Öyle dünya yok. Para hani para? Ya bu, anlamıyorsun sen futbolda.
Ya ben anlarım.
Para nerede?
La paralarını la 3 takımda yeniliyorsun, 3 maçta yeniliyorsun ya.
Para. Para nerede? Ya anlamıyorsun. Bu iş parayla olur. Başkanın verdiği parayı şu anda hiçbiri veremiyor.
La tamam da bir şey diyeyim sana. 3 maçta yeniliyorsun. Hala da Beşiktaş'a da bu hafta yenileceksin. E ne olacak ondan sonra?
O önemli değil.
E sattığın adamdan yerine niye adam almayasın? La tamam, sattığın adamdan yerine niye adam?
Şu anda transfer yapmak kolay değil.
Ha böyle konuşmayın ya.
Hasan sen toptan fazla anlamıyorsun sen.
Ya bırak abi işleri Allah'ını seversen ya.
Şampiyon yaptığı sene güzeldi ama bu senelerde biraz kötü gidiyor. Hoşuma gitmiyor yani, ben takımda devam etmesini istemiyorum. Bence devam etmesin.
Ne yaptı? Ne başardı? 4 hafta, dördüncü hafta yine yenileceğiz. Değil mi? Derhal gitmesi lazım.
Şu an bırakıp gitse bizi Allah razı olsun diyeceğim. Bıraksın artık bizim yakamızdan düşsün.
İnsanın iyi günü de olur, kötü günü de olur. Bizi şampiyon yaptığı zaman çok iyiydi. Yani şimdi performans düşüklüğü de olabilir. O yüzden ben iyi buluyorum. Yani şey yapmamak lazım. Bugün kötüydü de kötüdür, dün iyiydi de iyidir diye anımsamak lazım yani. Bence iyi.